Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın değerli yatırımcılar. Piyasaya baktığımızda geçtiğimiz cuma ve pazartesi yoğun şekilde satış baskısı altında olan endeks dün tepki alımlarıyla yukarı yönlü hareketlerini sürdürmüştür. 5 günlük ortalamasına çıktığını görmekteyiz. Endeksin yeni güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1330 direnç noktasını test edeceğini, bu noktayı kırması durumunda 1340-1350 seviyesine doğru yükselişlerini yeniden sürdüreceğini öngörmekteyiz. 1350 seviyesi kritik bir direnç noktası. Geçtiğimiz haftalarda bu noktayı test etti. Tarihi zirve seviyesi 1350 noktasını kırması durumunda önümüzdeki günlerde ve üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda endekste yukarı yönlü hareketlerin trend içerisinde devam edeceğini söyleyebiliriz. İvme kazanacağını, momentum kazanacağını söyleyebiliriz. 1350 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda. Nereye gider? 1375 ve arkasından 1400 seviyesi takip edeceğimiz kısa vadede direnç noktaları olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Olası geri çekilmelerde 5 günlük ortalama olan 1320 seviyesini takip ediyor olacağız. Bunun altına sarkması durumunda 1310 ve 1300 seviyesi ana destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Biz açıkçası 1300 seviyesi kırılmadığı sürece yoğun bir satış baskısı beklemiyoruz. Gelen satışları kar satışı olarak algılayıp orta uzun vade için alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Dün Arçelik önerisi verdik. Burada 31.50 gibi bir hedef değer çıkarttık kısa vadede. Yükseliş trendi içerisinde olumlu hareketlerini sürdürüyor. Bu pazar, cuma ve pazartesi gelen satışlarla destek noktasına kadar geri çekilmişti. Buradan yeniden bir tepki alımının geleceğini düşünüyoruz ki 28'in üzerinde kapattı. Hızlı bir şekilde 30 ve üzerine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz Arçelik tarafında yüksek. Bunun dışında Ereğli 11 destek noktasına tutundu ve 11.30 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdi. Burada da HRC fiyatlarının artması temel olarak olumlu bir katalist yaratmakta, teknik olarak düzeltmesini gerçekleştirdi. Ereğli tarafında yatırımcılarımızın olmasında fayda var diye düşünüyoruz. Hem orta uzun vade için hem kısa vade için onu da altını çizmiş olalım. Turkcell arkadaşlar, burada Turkcell'de dün tepki alımları geldi. Varlık Fonu Başkanı da konuştu. Olumlu konuştu açıkçası. Turkcell'in ucuz olduğundan bahsetti. Çarpanlarının 3,5-4 değil de 7,5-8 olması gerektiğini söyledi. Çok da haklı. Bu Turkcell tarafında zaten ortaklıkta sadeleşti. Artık temettüsünü rahat verebilecek. Bu sene vermemesinin sebebi kanuni sıkıntılardı. Ama önümüzdeki dönemde bu sadeleşmenin faydasını göreceğiz diye düşünüyoruz. Ve Operasyon olarak olumlu gidiyor işleri. Turkcell tarafında da bir alçalan takoz formasyonu vardı. Kısa vadede bu formasyon çalıştı diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler Turkcell tarafında hızlanabilir. Bunun altını çizelim. Tofaş tarafında yine bir kar satışı yaşandı. Burada yeniden olumlu şekilde yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Genel olarak öneri listemizdeki birçok hissenin tam yerine geldiğini ve kısa vadeli satışlardan etkilendiğini fakat bunların kar satışı olarak olduğunu düşünmekteyiz. Bunu söyleyebilirim. Bugün için piyasayı etkileyecek bir haber akışı ABD'den gelecek olan 5 kitap haberi var. Bunun dışında ADP tarım dışı istihdam verisi var. Bu tarım dışı istihdam verisinin öncesindeki özel sektör tarım verisi. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında Powell'ın konuşması genel olarak dolarda geri çekmeleri hızlandırdı. Dolar endeksi 2018 yılından beri en düşük seviyesine geldi. 91.20 seviyesinde dolar global olarak değer kaybetmeye hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunun altını çizmek isterim. Bir de euro dolar paritesi 1.20 seviyesini kırdı değerli yatırımcılar. Bu da çok önemli bir noktaydı. 1.20'nin üzerinde kademeli olarak 1.25'lere doğru, aradaki dirençleri söylemiyorum, 1.25'lere doğru hareketlenmeler orta uzun vadede görülebilir. Yani dolar endeksinin değer kaybetmesi euro dolar paritesinin yukarı yönlü sürdürüyor. Euro dolar paritesinin yukarı artması bizim için açıkçası olumlu. Bizim girdiğimiz genel dolar en fazla ihracat yaptığımız yerde Avrupa tarafı olduğu için euro dolar paritesinin artması bizim için genel olarak olumlu algılanabilir. Paritenin 1.20'nin üzerinde olması da bir de ekstra en fazla ihracatını Avrupa'ya yapan Arçelik için de ekstra bir momentum kazandırabilir. Bunun da altını çizmiş olalım. Genel olarak diyeceklerim bugün bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.